Evet sevgili arkadaşlar, sevgili Sebastian. Şimdi doğal majör dizisinden türetilen dizi ve akorlar diyeyim. Onlardan bahsedeceğim hemen kısaca. Doğal majör derken de do majör dizisi üzerinden bahsedeceğim. Yani bu Ionian, Dorian, Yunan modları da diye bilinen düzen yani. Şimdi ben daha önceden kağıdı hazırladım. Bu kağıdı daha sonra da Instagram'dan paylaşacağım. Oradan Instagram kullanan arkadaşlar oradan görebilirler. Şimdi normal do majör şeyimiz dizimizde hiçbir arıza yok ve burada do, re, mi, fa, sol, la, si, do seslerini yazdık. Oktav devamında da yazdık ve devam ediyor diye. Şimdi do majör sesinde do'dan do'ya çalımda, yani diziyi çaldığımızda do, re, mi, fa, sol, la, si, do dizisini İyonyan dizisi oluşmakta ve İyonyan her zaman majördür. Onu yazmayı unutmuşum. Majördür ve C maj 7 veyahut da üçgen 7 şeklinde ifade edilir. Maj 7'yi ben daha önce zaten anlatmıştım. 7 ve 8'in arasının tam ses olması demek. Şimdi biraz daha hızlı anlatayım. Re'den Re'ye do majörün sesleriyle Re'den Re'ye çaldığımızda Dorian sesini dorian dizisini elde etmiş oluruz. Dorian her zaman minördür. Yani bir majör dizide ikinci dereceden oktavına kadar çaldığımızda o seslerden Dorian'i elde etmiş oluruz. Gördüğümüzde de şifresi bu şekildedir. D tire çizgi 7. Bu 7 dominant 7 anlamına gelir. Eğer maj 7 deseydik yarım ses olurdu. Dominant 7'li yani 7 ve 8. sesler arasında, do ve re sesleri arasında tam ses var demektir. Niye mavili yazdık? Farklı renkler kullanacaktık ama kalem bittiği için. O yüzden yani farklılık niye mavili yazılmış diye akla bir soru gelmesin. Yine do majörün sesleriyle mi'den mi'ye çaldığımızda yine minör bir dizi elde etmiş oluruz. Çünkü birinci ile üçüncü arasında bir tam bir yarım varsa minör dizi elde edilmiş olur. Burada mi fa arası yarım, fa sol arası tam sestir. Majör mü olduğunu anlamak için hemen antiparantez. İki tam ses varsa majör bir dizidir. 1 ile 3. ses arasında. Bir tam bir yarım varsa da minördür. Dönüyorum tekrar. Do majörün sesleriyle mi'den mi'ye çaldığımızda Frigyen dizisini elde etmiş oluruz. Frigyen her zaman minördür. Ve buradaki espri normal mi minörde tek diyez vardır. O da fa diyezdir. Fakat do majörün sesleriyle çaldığımız için do majörde fa natürel olduğu için mi fa natürel arası fa natürel yani natürel ses basacağız. Bu da Frigyen'in doğmasına sebep olacak.
Ve bu şekilde Mi 7. Lydian majör, Lydian dizisi de Do majörde veyahut da herhangi bir majörde dördüncü sesten oktavına kadar o sesi çaldığımızda Lydian dizisini elde etmiş oluruz. Do majörde Fa'dan Fa'ya çaldığımızda dördüncü sesimiz Fa'dır. Fa'dan Fa'ya çaldığımızda Lydian modunu oluştururuz. Bundaki espri de normal Fa majör dizisi tonu içerisinde si bemol vardır. Fakat do majörün sesleriyle fa majör çalacağımız için si natürel basmak zorundayız. Bu da bize Lydian dizisinin oluşturmasına sebep veriyor. Ve bu da aynı zamanda şifrelerde karşılaşmışsınız mutlaka. Diyez 11 veyahut da artı 4 şeklinde gördüğümüzde F maj 7 diyez 11 veyahut da F7 diyez 11 gibi şifreler gördüğümüzde anlayacağız ki 4. derecesi yarım ses tizleşmiş. Lydian dizisini oluşturmuş yani. Aynı şekilde Mixolydian yani dominant dizisi 5. sesten oktavına kadar çalımdır. Yine majör dizinin içerisinde onun seslerini kullanarak. Bundaki espri de normalde sol majörde fa diyez vardır. Fakat do majörün sesleriyle çaldığımız için fa natürel basmak zorundayız. Ve Mixolydian'ı bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Aynı şekilde Mixolydian her zaman da majördür. G7'dir şifresi de. Bunları daha sonra kağıdı paylaştığımızda incelersiniz. La'dan La'ya çalım da arkadaşlar Aeolian dizisini ve bu bildiğimiz normal La minör dizisini elde etmiş oluyoruz. Bunda da espri yani normal natural La minör dizisi. Armonik anlamda armonik minör olarak düşündüğümüzde sol diyez kullanıyoruz. Fakat biz burada do majörün sesleriyle çaldığımız için tamamen hepsi natural şekilde geliyor ve Aeolian. Locrian dizisi de her zaman için minördür. 7. sesten, doğal majörün 7. sesinden oktavına kadar o diziyi tekrar etmektir. Bu da bize Locrian dizisini sağlar. Minördür. Bunun si minörden farkı, normalde minör olduğu için si minör dememiz lazım. Fakat Locrian dememizi şu sağlıyor. İkinci derecesiyle beşinci derecesi, normalde si minörde iki tane diyez vardır. Fa diyez ve do diyez. Locrian yapacağımız zaman ikinci derecesi yarım ses pesleşir. Çünkü do majörün içerisinde Locrian çalıyoruz. Do majörde do natural var ve fa natural var. Normal si minörde fa diyez var. Fa natural oldu burada. Do diyez var. Do natural oldu. Bu da Locrian dizisi. Ben hemen şuraya bunları ne şekilde kullanacağımızla ilgili ya da nasıl karşılaşacağız, ben ufak bir giriş örneği yaptım. Siz inceledikçe daha iyisini bulursunuz. Temel cazın veyahut da birçok müzik ya da karşılayacağımız şeylerde 2-5-1 diye bir kalıbımız var. Duymuşsunuzdur. Bu kalıp içerisinde 2. derece her zaman için Dorian'dır. Giriş için söylüyorum basic düzeyde. Tabi ilerledikçe farklı diziler, farklı modlar, farklı arpejler kullanabilirsiniz Dorian yerine. Fakat en giriş anlamında kapıyı şu anda açıyoruz. Karşımıza 2 Dorian olarak çıkıyor. 5 Mixolydian, ve 1 İyonyan şeklinde çıkıyor. Bunu çalarsak doğru bir yaklaşım sergilemiş oluruz ve yanlış sesle basmamış oluruz. Yani bunun do majör olduğunu düşünürsek birinci, yani ana tonun do majör olduğunu düşünürsek ikinci derece gördüğümüz yerde re minör basacağız. Ya da re minör gördüğümüz yerde dorian olarak çalacağız. Yani si natural kullanacağız buradaki espri. Normal re minörden. Mixolydian'da fa natural kullanacağız. Zaten İyonyan olayın kendisi, dizinin kendisi. Mixolydian'da ne demiştik? Fa natural kullanacağız. Normalde G'de yani solda diyez var. Bunda 7 olarak kullanacağız. Umarım çok karıştırmamışsınızdır. Yani yine ilerleyen zamanlarda dizileri tek tek de açıklayacak seviyede paylaşımlarda bulunabiliriz. Umarım faydalı olmuştur diyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Sebastian, sana da iyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Teşekkürler hocam.
Kolay gelsin.